Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Benim yanımda xxBerfinxxin var. Buradan onun da kanalına abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle Roblox'taki gizli yerler videosunu çekeceğiz. Başlıyoruz. Ben çünkü hiçbir yerini bilmiyorum, o biliyor. Ben bir hastanedekini biliyorum. Konuşsana. Mesaj yazıyor birine. Hastaneye gidiyor. Konuşsana.
Tamam. Şimdi
Sesi geliyor mu acaba? Dur biraz yakınlaşayım.
arkadaşlar yeni başlayanlar için sen şey açtın mı?
Ne?
Bazı edit videolarını yapıyorsun ya.
Edit. Ben hala editini sana bir video attım, hala editlemedim videomu.
O benim telefonumda kaldı.
Allah. Annem masu. Dur şuna bir şey yapayım. Ya bakma.
Ana o ne? O nasıl klavye?
Yani ben aldığımdan beri böyle.
Ana bu şeymiş, Roblox'luymuş.
Anam Roblox bulma abi, büyüksün abi.
<laughs>
Abi. Abi büyüksün, ben sana işini anladın mı, konuşur muyum abi? Hadi gidiyoruz şimdi buradan arkadaşlar.
Ay!
Burasını biz Ahu'yla bulmuştuk da daha gerisini bulmamıştık.
Şimdi arkadaşlar şuraya boynunuzu küçültüp girin. Bu şekilde.
Benim boyum gayet küçük.
<laughs> Aynen.
Kıskananlar çatlasın. Anam bir şey oldu bana.
<laughs>
Ahu bir şey oldu ha, tamam.
Şimdi girin masanın altına bir tane tuş ver, sen de gir öyle boynu küçük yap direkt ya.
Benim boyum nasıl küçük olur? Benim boyum gayet iyi. Senin boyun kısa bir kere.
<laughs>
Evet bakın mavi tuş, ışınlanacağız.
Evet, sonra ışınlanın arkadaşlar.
Boyumu büyüteceğim.
Şimdi hayır hayır büyütme.
Neden?
İşte.
Ama benim canım büyütmek istiyor.
Büyütme dedik ya. Şimdi neredesin?
Geziyorum valla.
Ya.
Ya ben zıplayamıyorum yukarıya boyum kısa olunca.
Ben zıplayamıyorum. Şimdi arkadaşlar en sondaki yere geliyoruz. Neredesin ya? Ha, buradaymış.
Selamun aleyküm bacım.
Bakın arkadaşlar şimdi şuraya gelin. Bu arada ateş çıkıyor arkanızda. Buraya da oturun şöyle. Direkt o, hatta hiç oturmanıza gerek yok.
Anam.
Bakın direkt eğildiğinizde zaten.
Bu mavi tuş hep bunun altında mı?
Evet.
Ya ben arkadaşımla kaç kere girdim, kaç kere baktım bu tuşun, bu taburenin altına hiç bulamadık.
En sonunda.
Tam ortasındaymış çünkü. Anam denize ışınlandık.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey.
Anam boğuluyorum.
Şimdi arkadaşlar üçüncü şeye geçelim.
Hast. Anam gelmişken.
Reset çek, reset çek.
Reset ne kardeş?
Reset bilmiyor mu?
Bilmiyorum, ben Roblox oyunu baktım.
Tamam o zaman biz reseti Melisa'ya öğretelim. Şimdi şuna bas.
Şu reset reset.
Ya bu ne?
Bak şimdi bir dakika bekle. Şimdi oyunun başlangıcını açacak, böylece daha kolay gidebileceğiz o yere.
Ama ben kamp yerine gidecektim. Ama ben sana bir şey gösterecektim. Oyunda drone'u biliyor musun?
<laughs> Dur evet.
Aa, biliyormuş.
O bir gizli yer değil.
Hayır gizli yer değil de drone'a hiç bindin mi oyunda? Boynu uzat. Boynu uzat. Boynu uzat.
Böyle kalacağım.
Boynu uzat.
Roleplay videosu gelir mi?
Ne videosu?
Roleplay. Role play.
Bilmiyorum. Ya uzat boynu.
Hayır.
Bak seni çeker vururum burada, uzat.
<laughs> Bir dakika.
Allah'ım. Ha, şimdi polis karakoluna gidiyoruz.
Aynen.
Bir polis karakolunda var. Başka nerede var?
Polis karakoluna giriyoruz arkadaşlar.
Anam girdik.
Şimdi. Bunda ve bunda da var ama ben bire girmenizi tercih ederim. Şimdi gir.
Ben de ikiye gireceğim.
Yani işte birisi. Şuna buradan böyle zıplıyoruz şuradan.
Anam tek de zıpladım.
Ben zıplayamadım. Beni de al.
Dur kucağa. Ah!
<laughs>
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker değil mi? Bunu andırıyor sanırım.
Ben girdim.
Anam şimdi de ben giremiyorum.
Şimdi bir dakika. Yandık.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Ula Mahmut yedim şimdi seni.
<laughs> Kaç kaç.
Bak oraya bir gelirsem. İnşallah geleceğim.
<laughs> Dur ben seni çekeyim.
Hah geldim.
Ay geldim. Bak şimdi arkadaşlar şöyle duvarlara böyle iyice dadanın. Şuradan itibaren. Bir dalalım. Dalalım. Aha girdim.
Anam ben de girdim.
Şimdi arkadaşlar gelin.
Işık tut.
Buraya geldiniz değil mi?
Anam.
Şuraya buraya giriyorsunuz. Burada bakın mavi kart var.
Burada bir adam var.
Evet arkadaşlar o bir tane polis. Onun hikayesini de ben kendi kanalımda anlatabilirim. Tabi videolar artık gecikiyor. Bu aralar atamıyorum. Onun için üzgünüm.
Telefonunu bozulmuş.
Ya söyleme söyleme lütfen.
Telefonu bozulmuş. Bozulmuş! Allah'ım.
Ama ya niye söylüyorsun?
Telefonum bozulmuş. Ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar söylememesi için.
Hayır ben zaten telefonum bozulmuş diyecektim. Şimdi yoruma geçmezler mi telefondan ne oldu diye. Arkadaşlar yoruma... Ya bu adam kim? Adam kim?
Adam polis polis ölü polis. Ölmüş o polis, tamam mı?
Neden burada resmi peki? Bir de o mavi... Anam ben bir şeyin arkasındayım. Anam burada bir şey var.
Oradan çıkabiliyorsun. Şimdi arkadaşlar.
Ben elime bir şey aldım. Bu ne?
<laughs> Mavi kalp. Ya niye takip edin ya?
Ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor?
Takip et kız.
Ne işe yarıyor?
Sen göreceksin birazdan.
Anam. Hadi gidelim.
Arkadaşlar.
Yoluma ışık tut.
<laughs> Ben tabii ben senin hizmetçinim ya.
Aynen.
Hizmetçinim ya.
Buradan kaçıyoruz mu?
Evet gel.
Anam karakoldan kaçtım. Kaç.
Şimdi gel gel gel.
Ne oldu?
Şu kıyafeti giy.
Neden?
Giyeceksin.
Bana yakışmaz.
<laughs>
Bana yakışmaz.
Giy sen.
Yakışmaz bana.
Sen giy.
Bu mu?
Evet dur ben de giyeyim.
Ama ya hiç yakışmadı.
<laughs> Çok güzel.
Boyumuzu uzatalım bari. Neden beni kucağına alma isteği attın? Mavi kartı mı deneyeceğiz?
Hayır. Bak şimdi. Göreceksin birazdan. Kız niye? Dur dur dur. Gitme dur. Tamam şimdi kucağıma gel.
Ya neden kucağına geliyorum?
Ya sen göreceksin işte. Ne dinliyorsun sen nasıl? <laughs> Gel gel.
Ben senin kucağına gelmek istemiyorum.
Melisa şu anda patlıyor meraktan.
Kamp yerine mi götürüyorsun beni?
Hayır.
Denize mi gidiyoruz?
Evet.
Denize ne yapacağız?
<laughs> Yüzeceğiz.
Dur mayo mu giymem lazım? Mayo mu giyeceğim?
Hayır yüzmeyeceğiz.
Mayo mu giyeceğim? Çık.
Hayır yüzmeyeceğiz.
Yüzeceğiz, çık. Mayo mu giyeceğim? Oo, buradan mayomu giyeyim şuradan.
Tövbe tövbe. Çıplak oldu.
Şu mayoyu beğeniyorum o günlerde. Ah tamam, hadi girebilirim.
Benimki şu. Benimki bu.
Bakayım. Şu benekli olan mı yeni gelen?
Yeah.
Bak sen nereden buldun onu ya?
Polisinden şu suç yerini buldun ya bak bunlar falan var.
Ana. Yeni mi geldi onlar?
Şunlar falan. Şu polislerinden en alta indiğinde falan. İşte bak şunlar da var. Şöyle çok güzel. Oo gelinlik taktık.
Hah bu. Ama benim giydiğim daha güzeldi az önce.
İyi tamam hadi gel.
Ya dur. Ya biz suçlu kıyafeti neden giydik az önce?
Ne?
Biz az önce neden suçlu kıyafeti giydik?
<laughs> Onu neden mi? Çünkü biz polis merkezinden kaçtık ya.
Allah'ım ben de onu. E şimdi ne yapacağız?
<laughs> Yüzeceğiz. <laughs> Tamam. Gel gel.
Ben gidiyorum.
Beni takip et.
Sen neredesin?
Buradayım.
Beni kucağına neden almadın?
<laughs> Biraz önce alma diyen kimdi?
Sendin. Neredesin? Heh, gördüm.
Buradayım.
Zıplaya zıplaya gidiyor.
<laughs> Biraz da kaykayla hile yapalım. Gel.
Ben şöyle bisikletle öne atacağım bak, ön takla. Sen bundan yapabilir misin?
<laughs> Ben onu gerçekte yapayım.
Ha.
<laughs> Ama bisiklet olmadan.
<laughs>
Ana bura nere?
Değil mi? Şimdi geldik ya.
Ben girmem böyle yerlere.
Gireceğim. Gel gel. Ya burada bir şey yok ki.
Ha,
Sadece Brookhaven elektrik dairesi burası.
ha biliyorum ben burayı. Ama şu evi hiç görmemiştim.
Gel ben korkuyorum bak. Akşam nasıl olsa.
Bak buranın elektriklerini hep bozacağım üstünde kaykay sürerek. Anam bak bak ey, anam uçak kalkıyormuş, ben uçağa yetişeceğim. Hiç paraşütten atladın mı uçakta?
Evet. Ya biz burada şey göstermiyoruz gizli yerleri.
Tamam dur, işim var, 2 dakika geleceğim.
Ya gel ya. Şunu göstereyim.
İşim var, çık.
Şunu göstereyim.
İşim var, geleceğim.
Ya şunu yapalım.
İşim var.
Ya şunu yapalım.
Tamam geleceğim, gelme peşimden.
Şimdi arkadaşlar burası var ya, o mavi kartı alıp işte o kapıya dokunduğunuzda giriyorsunuz.
Tamam dur geleceğim.
İnatçı keçi Melisa gelmedi, ben de söyledim.
Seni görmüyorlar ki ekranını.
Ben söyledim ama.
Tamam dur bekle.
Aa, düştüm.
Beceriksiz. Nasıl düşmeye becerdin kaykay sürerken?
Aynaya bak.
Aynaya mı bakayım?
<laughs> Evet.
Tövbe yarabbim. Odada zaten 2 kişiyiz, bak korkuyorum.
Odada cadı var.
Al bak ben evde tek kalıyorum normalde, korkutma beni.
Cadı.
Ya.
<laughs>
Av dur, elektrik dairesinde bekle beni, geliyorum.
Ben korkuyorum.
Tamam sen gide dur, ben geleceğim. Tamam ben drone binmeye geliyorum, sen de gel. Drone yerine gel. Biliyorsun değil mi drone yerine?
Yok bilmiyorum.
Tamam. Işınlan bana doğru.
Arkadaşlar mesai reset ne demek öğretmiş oldum.
Ha, şuradan bir kıyafet.
Şu anda çocuklar mayo ile her tarafta geziyor.
Şunu giydim ha.
Dur ben de giyeyim. Şunu giyeceğim.
Yani şimdi bir saat bunu bekleyeceğiz. Tamam. Hayır ben bineceğim buna. Buna ben bineceğim.
<laughs>
Neredesin? Ha. Hadi gel elektrik dairesine gidelim.
Gel ya. <laughs>
Paraşütle hiç atladın mı?
Uçaktan mı?
Hı.
Hı hı.
Bu mu daha güzel, paraşüt mü?
Başlar.
Ben de bu. Bana göre de bu daha iyi. Tamam atlıyoruz şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız?
Yarış.
Aa! Cındın cındın peri. Ay ya. Selamun aleyküm. Ben 10 santim farklı önleyim. Ama
Ben daha öndeyim.
Evet de ilk ben vardım oraya. Ondan sonra ışınlandım oraya.
İşte bile. İşte bile.
Ya yalancı.
İşte bile.
Yalancı.
İşte bile.
Tamam, videoda gör.
Ben de seni almayacağım.
Ne yapacağız bunu şimdi burada biz?
Buraya pasaportunu gir yani.
Ne yapacağız burada? Tövbe yarabbim, bir şeyler yazıyor. Buraya mı yazacaksın?
Agarugu da yaz. Agarugu rugu da yaz.
Nereye? Ha.
Agarugu rugu da.
Selamun.
Hayır, oraya agarugu rugu yaz.
Selamun.
Sonra etkinleşir.
Aleyküm. Ya çabuk ol, sonra annemler gelecek. Beğenmedi şifreyi. Ya çabuk ol, annemler gelecek bak.
Tamam arkadaşlar. Şimdi
Ben gidiyorum.
gel. Şimdi tamam, bir dahakine gösteririz artık. Roleplay videosu çekelim lan.
Ya bir git.
<laughs> Niye?
Allah.
<laughs>
Ya başka gizli yer yok mu?
Var.
Ben mavi kart iptal ettim ha.
Niye?
Canım istedi.
Ölürsün birazdan.
Başka gizli yer ne var?
Yok.
E neden var diyorsun?
<laughs> Tamam gel. Şunu da göstereyim sonra, tamam mı? Zaten
Tamam, biz şimdi bu elektrik santraline geldik. Amaç neydi?
bunu gösterdim.
Anam oyundan çıktı. Annem arıyor. Arkadaşlar bir dakika.
Mesela komşuculuk çekiyorduk ya.
Ha?
Onun gibi.
Yok ya, boşver. Sen neredesin? Ha, arkamdasın. Başka annemler geliyor arkadaşlar. O yüzden biz burada videoyu kapatıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum.
Bu.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bu.
Bay bay.
Bu.